Herkese merhaba arkadaşlar. A T V'nin sevilen dizisi olan Adı Sevgi'nin final tarihi ne yazık ki belli oldu. Adı Sevgi dizisi neden final oluyor? Adı Sevgi dizisi kanalla anlaşamadığından mı final yapıyor? Bu gibi soruların hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videoya geçmeden önce Adı Sevgi dizisi final etmesin diyenler görüşlerini yorumlarda belirtsin. A T V'nin Adı Sevgi dizisi yönetmenin değişmesi ve reytinglerde düşüşlerin nedeniyle final yapacak. A T V Yunus Emre'nin ve Güneş Giz'in yer aldığı başrol filmini on birinci bölümde final etmeye karar verdi. Ancak reytinglerde artış olmasıyla da on üçüncü bölüme kadar sürdüreceğini belirtti. Mart ayında ekranlarda olan dizi yirmi iki Mayıs Pazar günü ekranlara veda edecek. Reytinglerde üstlerde yer alamayan dizi diğer dizilerin altında yer almasıyla final edeceğini bildirdi. Bu gibi videolara daha çabuk ulaşıp haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.